Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hmm, yanlışlıkla galiba buradan coins falan aldım. Neyse, şeye girdik arkadaşlar. Resim yapma oyununa girdik. Evet, şu anda gidiyoruz. Neymiş? Bin sanat paraları. Benim kaç sanat param var? Sanatım da yok arkadaşlar. Sanatım eski oyundan yani. Eskidenki sanatlarım. Bu ne ya? Wow, müthiş. Bu güzel bir şey. Kollar falan, bu ne? Oyuna ben gelmeyeli yeni şeyler gelmiş yani. Bilmiyorum. Neyse, başlayalım. Böyle bir şey çiziyormuş bu da. Bunun yanına Please Robux yazdım. Evet, ne çizelim? Şey çizelim mi? Nedir o? Aklıma gelse. Gökkuşağı. Gökkuşağı. Şimdi ilk olarak gökkuşağı da kırmızı koyalım. Ben yan yana gideceğim arkadaşlar. Hiç böyle yok kırmızıymış ilk, yok pembeymiş, yok turuncuymuş, öyle gitmeyeceğim. Sırayla mesela sırada ne var? Mor var. Mor. Al, moru yapıyorum. Şu anda bu arada bu sanat eserden bir sürü para kazanabilirim. <laughs> Burada güzel de yaptım ha. Ay. Bir Robux bir jump yazayım mı? Please Robux. Robux'a ihtiyacım var gerçekten. Hiç Robux'um yok. Bu arada arkadaşlar Robux çekilişi yapacağım Robux'um olursa. Ama olmuyor çünkü siz abone olmuyorsunuz. Daha elli iki aboneyim. Daha çoğalmamız gerek. Lazım.
Şöyle arkadaşlar. Boyayalım yani. Hı. Boyayalım. Roblox video yok. Şimdi siyah yapalım. Siyah. Gökkuşağında siyah yok ama yani ben koyuyorum. Benim gök... Ya lütfen gitmemiş ol. Lütfen gitmemiş olsun. Oh. Ben bir an gitti sandım var ya. Şöyle, şöyle. Aa. Hı, arkadaşlar. Niye böyle oldu diyorum. Mavi rengini koyalım. Mavi, mavi, masmavi. Koyduk. Evet. Şimdi bulutları mavi yapalım. Mavi. Mavi. Hı. Yok, güneş yapayım ya da. Şuraya bir güneş. Aslında güneş bir iyi olur ya. Bir tane güneş iyi olur diyecektim. De chat patladı. Sonraki diyelim. Ay çok güzel. Colors. <laughs> Colors. Ya da please Robux yazalım. Please Robux. Ağlama işareti koyayım. Please Robux. Evet, buraya koyalım. Evet. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, evet, evet. üç. Yok, yok, yok. Öğretmenim ben değiştirmek istiyorum. Bir, bir yazsam bir. Bir. üç yüz Robux ne? Anladım. bir, iki, on iki, on iki. Bir gömlek seçme. Hmm. Yani beş, dört, beş yüz on. Bu. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar abart.
yüz. Buraya da yüz yapalım yani. El... Bir Robux bir jump yazalım mı? Bir Robux bir Robux bir jump. Bir Robux bir jump. Aa, yani zıplamak demek. kırk dört kırk dört. İnşallah bin Robux gibi başka seçmeyiz. iki, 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 dört, beş, beş. Ha, yedi Robux. Ha. Kendi resmimi beğeneyim. Niye beğenmiyorum? Beğeniyorum. Bir Robux bir jump yazdım. O zaman buraya da iki yüz iki yüz beş iki yüz iki yüz beş yok. Ya niye böyle oluyor? yüz yüz yirmi üç yüz yüz yirmi üç. Aa, arkadaşlar oyun mu buga girdi? yüz yüz yazsam. yüz yüz. İnşallah güzel bir şey var. Yani elli Robux'ta kalsın. Ya başka da çünkü üç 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 otuz Robux otuz Robux. Evet. Bir Robux bir jump. Kimse bana bağış yapmadı. He. Hello. Cam. Yani arkadaşlar. Hello cam. Hello cam cam. Please please Robux please. Please. Please.
Get Robux. Please Robux yazalım please. Hello Cam. Hello Cam. Hemen başka birini bulalım. Robux'lu. Oh my god, kızın çizdiği resimlere bak. beş Robux mu? Beğeniyorum beş Robux. Kız kaç? yirmi beş Robux almış buradan. Nerede ya? Birileri yok mu? Robux başlayacak, birileri yok mu? <gasps> Oh my god. Bu ne? Burada fiyatlar uçuyor. Burada fiyatlar uçuyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Fiyatlar uçuyor arkadaşlar. Ya oyunda hiç mi Robux'lu biri yok? Ya koş koş koş, hızlı koş, hızlı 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 hızlı. Hızlı koş, hızlı, hızlı, hızlı koşma tuşuna basıyorum. Geri benim yerime geldik. Kimse beğenmemiş. Benim puanım nerede? Hmm. Bin sanat. Arkadaşlar. Yok ya benim. doksan dokuz bin Robux niye? Ki bin Robux veremem. Ya hiç mi Robux'lu biri yok? Bir dakika bakacağım. Yo var. Mango diye biri işte. Aha. Bak. Tamam. Oyundan çıkmasalar. Sistem beş Robux mu bağışlamış? Bakın o kızı bulmam gerekiyor. O kızı bulmam gerekiyor. Ah, Mango, Mango, please, hello Cam. Ya hello Cam, hello Cam. Yok. Kızı yakalamışım. Hello, hello, hello. Tamam, onun arkasında. Onun arkasında tamam. Kız onun arkasında.
Arkadaşlar kız çocuklara Robux bağışlamamak için şey yapıyor. Kaçıyor. Oyundan çıksa ya. Çıkmış mıdır? Orada arkadaşlar. Özen. Mango lütfen gel. Gel. Abro. Ne yazdığını bilmiyorum ama. Gel. Gel seni kendi yerime götüreyim. Ya lütfen arkadaşlar, bence Robux bağışlamayacak ama yine de. Bak buraya, bak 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 buraya bak. Bak buraya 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 bak. Buraya yedi Robux bak, ucuz ucuz. Ucuz bak, ucuza. yedi Robux. Oradan gözüküyor mu ki? Yok gözükmüyor, nasıl görüyor? Gel. Please mango yazalım. Please mango. Ne yazdı? Bir dakika hemen çeviri yapalım. Böyle duygusallık. Siri. Sorry. Hello. Örümcek falan yapmış. Niye satılık değilse yani? Kendi yerime gitmek istiyorum.
Bakın beş yüz yirmi dört Robux başlamış. yedi yüz seksen. Hello. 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 Please Robux. yedi. Arkadaşlar. İzin vermiyorlar. Bakayım arkadaşlar. Kapatacağım. Arkadaşlar arkadaşlar atalım mı? Açtım. Attım. He, yerim mangoyu. Hmm. <laughs> Satın al boş. Boş bir tuval satın alabiliyor muyum? Aa, ayarlar. Gündüz gece. Aa, değiştirebiliyorum. Gün gece çok iyi. Evet. Gidip kendi yerime çok güzel resimler çizeceğim. Baksana kız ne çiziyor. Hello yazalım. Hello. Hello. Please. yedi Robux. Okey yazalım. Çok güzel bir tane resim çizeceğim şimdi. Sanattan bir beğenmiş.
Evet. Şimdi arkadaşlar öyle böyle bir şey yapacağım ki ya ben de biri geldi sandım. yedi Robux yoktur çünkü üstüne giyeceği bir şey yok. Yeşil. Yeşil. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey yapabilirim. Şu anda bu arada birileri benim yerime toplanıyor. Ya yandan görebiliyorum. Ama kim? Onu bilmiyorum işte. Şura, aa böyle mod daha iyiymiş. Keşke bilseydim daha önceden yapardım. Baksanıza arkadaşlar. Şak şuk. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İkinci part ikide bunun devamını yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ve de hoşça kalın. Ve de sevgiyle kalın. Bye bye.